Selam dostlar. Oltalarımızı attık suya. Yerimiz çok güzel. Manzarası çok güzel. Şöyle barajımızın manzarası arkadaşlar. Ankara Mavi Göl. Gece manzarası. Yerimiz bura. Saat on bir on ikiye kadar duracağız. Ondan sonra oltalarımızı toplayıp gideceğiz inşallah. Oltalarımızı attık böyle. yedi sekiz tane attık. Kum balığı attık arkadaşlar. Uzunlu kısalı attık. Daha su soğuk olduğu için tam şeyini bilemiyoruz. Mehmet kardeşim orada. Benim kanka. Ayrılmaz ikili. Semaverimiz. Uzun zamandır yakmıyorduk semaver. Bugün bir hem olta atalım dedik hem semaver yakalım dedik. Mavi Göl'de yakın olan balıkçı arkadaşları davet ediyoruz. Gelmek isteyen gelebilir. on ikiye kadar buradayız. Havuzdayız. Çok güzel. Gece manzarası harika. Hava da güzel. Su çarşaf gibi. Hiçbir esinti yok. Bir iki de oltaya balık vurursa güzel bir aksiyon olur. Bakalım, nasip diyorum.